Tekno Onur'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Temu'dan aldığım hava difüzörünü inceleyeceğim. Nasıl kullanılır? Bazen yorumlarda görüyorum, alıp kullanamayan arkadaşlar var. Bozuk diye geri gönderenler var. Birkaç detay atlamışlar. O yüzden size nasıl kullanıldığını bu videoda açıklayacağım. Bunu TEMU üzerinden aldım. 79 TL vergiyle beraber 150 TL diyebiliriz. Bunların kutu açılış videolarında yukarıdan kartlara bırakacağım. Temu'dan toplu alışverişim. Aşağıda linklerini koyacağım. Siz de isterseniz oradan güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Arkadaşlar, hava difüzöründe üzerinde bir adet tuş bulunuyor. Bununla lambalar var. Lambalarını da açabiliyorsunuz. İki kademeli de hızı var. İsterseniz sürekli bir hava akışını sağlayabiliyorsunuz. İsterseniz de aralıklı 5-10 saniye aralıklı bir hava akışı var. Buradan USB girişi var. Buradan bağlıyorsunuz ve bunu sağlıyorsunuz. Fakat bunu yapmadan önce şöyle açıyorsunuz su haznesi. Şuradan da filtreyle suyu çektiği yer. Şuradan filtreyi çıkartalım. Şu filtreyi birkaç dakika suda ıslatmanız lazım. Bu da çok kolay. Şöyle kaba bir bardak suyu doldurduğumuzda doldurup filtreyi de içine koyarsanız, komple ıslanmasını sağlarsanız bu birkaç dakika bekledikten sonra sıvıyı komple içine çekecek ve taktığınızda sıvı akışını sağlayacak. Bazı arkadaşlar bunu yapmıyor. Bunu yapmadığı için de direkt suyu koyup ıslatmadan bağladıklarında o suyu çekemiyor ve nemi veremiyor. Bundan dolayı da yanlış yaptıklarını veya ürünün bozuk olduğunu düşünüyorlar. Tabii yanlış yapıyorlar. Yani ürünün bozuk olduğunu düşünüyorlar. Bunu göstermek istedim. Şöyle birkaç dakika beklese yeterli. Burada bu yayın olduğu kısım aşağı gelecek. Şöyle takacaksınız. Zaten şurada bir tane girişi var. Bu girişi oturtturup şöyle takıyorsunuz. Bastırıp bir tur çevirdiğinizde zaten oturuyor. Şuradan USB girişi var. Şimdi bağlayacağım USB'ye. Evet, şu an elektriğin geldiğini gördük. Bir açılış yaptı. Şimdi bir kere basıyoruz. Şu an havayı veriyor. Yakından çekimini de yapacağım zaten.
Bir daha bastığımız zaman havayı kesik kesik verecek. Yani verecek, işte bir 10 saniye bekliyor. Bir daha veriyor. Buna basılı tuttuğumuzda ise havayı yine veriyor fakat ışıkları sönüyor. Yeniden basılı tuttuğumuzda da evet, bir kere basılı tutup bastığımızda da ışıklar geliyor. Şöyle bir lambayı kapatalım. Işığın ne kadar olduğunu görün. Evet. Şöyle yapalım. Karanlıkta gördüğünüz gibi yani bir gece lambasından bence daha hoş duruyor. Yani hem ortamı nemlendiriyor hem de bir gece lambası şeklinde bulunuyor. Gördüğünüz gibi renkler de değişiyor zaten. Gayet bulunduğunuz ortamda hoş bir hava katıyor. Işığı geri açalım. Evet, gördüğünüz gibi renkleri de değişiyor. Sırayla her renk modülüne geçiyor.